İlik nakli caiz mi? Demin bir kural söylemiştim hani. Yani eşyada esas olan ibahadır diye. Şimdi ilik naklini haram kılan bir delil yok elimizde. Yani ilik nakli niye caiz olmasın? Hani mesela kadınlarda rahim nakli tartışılabilir. Çünkü yumurta üretiyor. Çocuk yumurtadan meydana geliyor. Yani başkasının yumurtası gibi oluyorsa caiz olmaz. Bu tartışılabilir. Ama mesela böbrek nakli tartışılmamıştır yani caizdir. Göz nakli, kulak nakli falan. Bunlarda bir mahsur yok. Aynı şekilde ilik nakli. İlik naklini haram kılacak bir delil yok. İlik ne ki haram olsun yani. Şimdi mesela diyelim ki bir kardeşimiz ilik nakli olmasa ölecek. Mesela bizim başımıza gelmiş olsa istemez miyiz yani caiz olsun? Haramlığına dair bir delil varsa var. Yoksa caiz. Ve haramlığına dair bir delil yok. Dediğim gibi bir tek rahim nakli konusunda tartışma var. Onun dışında diğer azalar konusunda bir tartışma yok. Bütün bu gibi organ nakilleri caizdir ve de güzel bir şeydir. Birinin başına gelse istemez mi caiz olsun yani? Mesela bir kardeşimiz iki böbreği de yoktu. 10 yıldır, 12 yıldır perişan. İşte geçen gün işte birisi herhalde ölmüş. Onun işte böbreğini herhalde bağışlamış ki böbreğini almışlar. Bu kardeşimize taktılar. Hala problemler var. Daha tam randımanlı çalışmıyor ama şimdilik iyi gidiyor yani. Diyalizden kurtuldu. Yani bu güzel bir şey değil mi yani? Sevap değil mi yani bu? Bunu haram kılan bir delil olsaydı haram derdik. Yok, o zaman bu güzel bir şeydir. Yani bu yardımlaşmadır. Müslüman Müslümana yardımcıdır. Bu yardımlaşmadır, bu insanlıktır, bu sevap bir harekettir. Onun için ilik naklinde de bir beis yoktur.